Dolandırıcılar yine iş başında. TMO randevu için kesinlikle ücret talep etmiyor. Lütfen çok dikkatli olalım, bize ulaşan bir üreticimizin dikkatli davranmasıyla dolandırılmaktan son anda kurtuldu. Üreticimizin mesajı şöyle: @tarmorman7348 Hocam ben randevu almaya başladım, kart numarası istedi sonra 3 seferde 2000+2000+2000 karttan çekilecekti, bunlar sahte sitemi var mı? Böyle bir şey. Acil yazarsınız sevinirim. Başvurudan ücret mi alıyorlar? Son zamanlarda kredi kartı isteyip dolandırmak istiyorlar. TMO randevu için kesinlikle ücret talep etmiyor. Toprak Mahsulleri Ofisi. Kamuoyu açıklaması. TMO Hububat Alım Randevuları http://randevu.tmo.gov.tr üzerinden yapılmaktadır. Son günlerde bazı sosyal medya hesapları ve internet sitelerinde TMO Hububat Alım Randevusunun ücret karşılığında verilmek istendiği görülmüştür. Söz konusu hesap ve siteler sahte olup üreticilerimizi dolandırma amacı taşımaktadır. Kurumumuz ismini kullanan kötü niyetli bu tür sosyal medya hesap ve internet siteleri tespit edildikleri andan itibaren Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu (BTK)'na ihbar edilmiş olup erişime kapatılmaları sağlanmıştır. TMO Hububat Alım Randevuları 24 Mayıs 2023 tarihinden itibaren üreticilerimize TMO'nun resmi web sitesi olan http://randevu.tmo.gov.tr üzerinden verilmektedir. Randevular tamamen ücretsiz olup giriş önceliğine göre sıralanmaktadır. TMO randevularının başka bir mecradan verilmesi söz konusu değildir. Hububat hasadının yoğunlaşarak devam ettiği bu günlerde, kurumumuz adını kullanarak randevu vermek isteyen, üreticilerimizden para talebinde bulunan benzer uygulama, web sitesi ve kişilere karşı üreticilerimiz dikkatli olmalıdır. TMO resmi web sitesi dışındaki başvurulara üreticilerimizin itibar etmemesi önem arz etmektedir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. TMO Genel Müdürlüğü.